Gördüğünüz gibi Ekrem Ahmet ve Abdülsamet Çavuş önümüzdeki profesyonel olan maçımıza, Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorlar. Bunlarla birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekrem Ahmet Aksan seksen altı kiloda. Zaten eski milli sporcumuzdur. E, profesyonel Türkiye Şampiyonası'na e, katılacak. Abdülsamet e, Çavuş diğer sporcumuz, altmış üç buçuk kiloda yarışacak olan diğer sporcumuz. Bu da aynı şekilde birlikte hazırlanıyorlar. E, profesyonel kickboks şampiyonasına hazırlanıyorlar. Düzcelileri e, desteklemeye çağırıyorum. Çünkü büyük başarılara imza atıyoruz. Düzce tamam küçük bir şehir olabilir ama Türkiye genelinde gerçekten büyük başarılara imza atıyoruz. Bu elimizdeki sporcuların desteklenmesini talep ediyorum. Daha fazla başarılar gelmesi için e, desteklerini kesinlikle esirgemesinler. Spor olarak e, fiziki olayın dışında sporcularımız zaten şu an herkesin dilinde uyuşturucu olaylarıydı, alkoldü. Bu tür bağımlılıklardan uzak tutmaya yardımcı oluyor. Tamamen sporun içerisinde. Hem burada belli bir zaman sonra bir aile olarak çalışıyorlar. Güzel bir birliktelik olduğu için uyuşturucudan da alkolden de uzak duruyorlar. Bu yönden e, bütün gençlerimizi spora davet ediyorum.
yirmi yedi otuz Temmuz ayı e, arasında e, seksen beş kilo sikletinde K bir kategorisinde inşallah katılacağım. İlimizi temsil edeceğim en güzel şekilde. Öncelikle kilomu verdim. Ardından spor sayesinde hem Düzce, e, Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini kazandım. Ardından antrenörlük aldım. Şu anda Çilim'de halk eğitim üzerinden orada antrenörlük yapıyorum. Birçok genç öğrencilere ders veriyorum. Ee, şimdiki genç kardeşlerimize şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle sigara, sigara olsun, uyuşturucu, alkol sa- vesaire e, kötü alışkanlıklardan kesinlikle uzak tutuyor.
Kocaeli'de bir şampiyonluk vardı. Türkiye şampiyonası. Orada üçüncü oldum. Öncesinde e, Sakarya'da bölge şampiyonluğum var. E, daha önceki şampiyonada üçüncü olmuştum. E, İnşallah bu önümüzdeki şampiyonada ayın yirmi yedisinde Temmuz'un altmış beş kiloda katılacağım bu sefer de. Orada inşallah şampiyonluk getireceğiz Düzce'mize.
Oyna, tekrar. Tekrar. Şimdi sağ middle bağla.